Çocukların duygu, düşünce ve endişelerini anladığınızı ifade etmek, onları yargılamadan akıllarına takılan soruları, kaygılarını önemsediğinizi hissettirmek çok önemlidir. Covid on dokuz virüsü yoktur demek ve salgını yok saymak yanlış bir davranış olacağı gibi endişelerinizi kontrol edemeyip çocuğunuza yansıtmak da doğru olmayacaktır. Çocuklarımıza virüs ve salgını tarafsız bir şekilde anlatmak ve ayrıca güvenlik önlemlerinden bahsetmek en doğru yaklaşımdır. Ebeveynler ve bakım verenler hijyen kuralları, maske takmanın önemi, sosyal mesafeye dikkat etmenin gerekliliği konusunda çocuklarını bilgilendirmelidir. Çocuklar ebeveynlerinin sözlerinden çok davranışlarını örnek alırlar. Bu nedenle virüsten korunma tedbirlerine ebeveynlerin kendilerinin de dikkat etmesi gerekir. Aynı zamanda ebeveynlerin endişelerini yönetip sakin kalabilmeleri çocuklarına örnek olmaları açısından çok önemlidir. Yani ebeveynler hem tedbirler konusunda hem de kaygılarını yönetme konusunda çocuklarına örnek olmalıdır.